Kazanınca da Batuhan'ın en sevdiği abim dediği lejyonerini potaya koyarsınız.
Survivor iki bin yirmi beşte düello öncesi son bireysel dokunulmazlık mücadelesi. Adem dengesini kaybetti ama düşmedi. Defalarca üst üste mücadele ediyorlar. Her şey son günlerde Türkiye'deki final oyunlarına gidebilmek için.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Survivor'ın yeni bölümünün fragmanı ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Ve şimdi duruma geçiyoruz. Sevgi artık şu anda arkadaşlar Batuhan Karacakaya ile arası açıldığını görüyoruz ve biraz da Adem'e yanaştığını görüyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdi bir devam edelim bakalım kim daha neler söyleyecek. Neden sizce Sevgi Adem'e yaklaşıyor? Çünkü arkadaşlar Batuhan kazanırsa zaten Sevgi'yi söylemeyecek. Ama Adem kazanırsa Sevgi'yi potaya koyacak. Bu nedenle olabilir diyorum. O yüzden Adem'e yaklaşıyor diyebilirim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yani sözde Batuhan Karacakaya ve Ayşe düşman kesilmişken şu anda ikisi kanka olmuş ve şimdi de Sevgi'nin arkasında konuşuyorlar arkadaşlar. Bir Batuhan'la Sevgi kanka olup Ayşe'nin arkasında, bir Ayşe ile Batuhan kanka olup Sevgi'nin arkasında konuşuyorlar. Sizi gidi hıyarlar sizi. Evet arkadaşlar, işte kazanınca da Batuhan'ın en sevdiği abim dediği. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Sevgi onların arasına geçmiş ve kırmızı takıma geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Haliyle Batuhan da buna kızdığını da görüyoruz tabii ki. Şimdi bir devam edelim, başka neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü dokunulmazlık oynanıyor. Kim dokunulmaz olacak? Mavi takımdan mı biri olacak, kırmızı takımdan mı biri olacak? Kim olacak arkadaşlar? Sizce kimin olacağını bunları sizlerden yorumlarda beklerken şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda Sevgi konuşuyor. Onlar beni destekledi diye onlara gidip teşekkür etmemden ne sorun var diyor arkadaşlar. Belli ki şimdi Sevgi onlara yanaştığını, kırmızı takıma geçtiğini açıkçası bunu belirtmek isterim arkadaşlar. Devam edelim bakalım daha neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu konseyde son konsey, Survivor'daki son konsey arkadaşlar şu anda. Bu konseyde de iki kişi çıkacak ve yarışacaklar. Bir kişi düellodan veda edecek. Kaç kişi kalacak arkadaşlar? Şu an altı kişiyken beş kişi kalacak. Zaten İstanbul'a dört kişi gidiyor arkadaşlar. Bir kişi de artık bir şekilde onu da gönderecekler. Nasıl göndereceklerse onu bilmiyoruz daha. Arkadaşlar şimdi yorumlarınızı bekliyoruz. Her şey için kanalımıza da abone olmanızı da unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.